Aklımda fikrimde hep sen varsın.
Eyvah. Hülyalı.
Hülyalı rüyalı gözlerin var. Sevmemek mümkün mü seni güzelim? Beni kahreden o gözlerin var. Aklımda sen, fikrimde sen. Ah sevgimi nasıl söylesem? Sen benim tek tutkum, son umudumsun. Beni kahreden o gözlerin var.
Sevdan hep çileli serindedir. Yerin kalbimde çok derindedir. Sevdan hep çileli serindedir. Yerin kalbimde çok derindedir. Ne olur naz edip üzme beni. Nerede olsam gönlüm seninledir.
Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu?
Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu.
Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen,
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysem, bilmeden, incitmeden, bilmeden istemeden birini incittiysem affola. Haftaya cumartesi yine aynı saatte ben Erkam Aydar. Yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım birbirinden değerli konuklarla. Haftaya cumartesi günü Devran İskender bizimle birlikte olacak. Sizin de kulağınız bizde olsun. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet.
bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen.
Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olur.
Kalbinize dokunan sesi, güçlü yorumu ve samimi muhabbetiyle Erkam Aydar her cumartesi saat 20'de Radyo 7'de.